Repliği
Afra taklidi geliyor.
Ne yazmış? Aa, hayır yapma demek istemiş.
Afra kareye bastı. Öyle bir şey demedim ben.
Evet.
Hayır abi, Afra yapmasın ya da kareye bassın demedim.
Abi kareye bastım.
Hayır. Bak 2 2
Yani
Bak ikiye bastı.
2.
İkiye bastı.
Afra sana.
aa, evet.
Mert'ten Afra taklidi geliyor. Arkadaşlar bu yayında daha net.
Daha neler olacak her gece bir yayınla.
Evet. Mert hadi yaşansın.
Tamam. Gülme. Sen gülürsen ben yapamam.
Bu biz.
<laughs> Tamam. Ben yaptım.
Hep beraber.
Hayır yapamıyorum.
Hep beraber.
Çilata yok, çilata yok falan. Ne? Hep böyle oldu. Bakalım, buz var mı? <laughs> Hayır şaka. Abi biz ne yapıyoruz şu an? Evet.
Kanka saat ilerledikçe artık sapıtmaya başladık bence.
Tamam. Ah elim acıdı bu arada. Çilata yok. Çilata yok.
Evet.
Burakcan bence Ceren'in taklidini yapabilirsin Mevsim.
Hemen yapalım.
Mevsim yok bende.
Var bende.
Gerçekten. Bakıyoruz.
Afra kalp koymuş biri. Ha ha yazmış. Ha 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 yazmış biri.
Hayır.
Oğlum
Furkan kaç saat oldu demiş.
Evet.
mevsim taklidi yapın demiş.
Okan Bayülgen buradaysa bire bassın. Bu tokat olayı tam olarak ne?
Hangi tokat olayı?
Afra sana tokat attı ya atölyede.
Ha, onu ben anlatmadım değil mi hiç?
Evet.
Şarjım bitiyormuş. <laughs> Ya evet. Canlı yayın için tıraş olan koca yürek. <laughs> Hayır Afra, canlı yayın için tıraş olmadım. Sabah oldum tıraşı. Daha canlı yayına karar vermemiştim. Gerçekten. Sette en zorlandığın an. Sette en zorlandığım an Burak Aras'tan geldi. Müthiş bir soru. İlker abiyle kavga ettiğimiz sahne işte, o sahne çok zorlandım. Bir de Afra'ya bakarken çok zorlanıyorum. Çünkü çok gülüyorum. Sürekli Afra'ya bakıp içimden bir şeyler söylediğim sahneler var. <laughs> Bu sahneler beni çok zorluyor.
Selam. Afra ile aranız nasıl? İyi. Gayet iyi. Başka? Burak mı ben mi neden? <laughs> Bilmiyorum. Bu soruyu cevapsız bırakacağım. Afracığım. İkinizi de seviyorum. Burada cevap <laughs> veremez. Afra de, Afra. <laughs> En iyi Gizem ve Ateş çiftini seviyor musun? Evet, seviyorum.
İşte bu.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir, başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun taklitini yaptı arkadaşlar. Eski hallerini sizler için paylaştım. Sizler de videomuzu nasıl bulduysanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Gerçekten de bu çift birbirine çok yakışıyor arkadaşlar. Ben yakıştırıyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.